İyi akşamlar. Zoje 4 iplikte iplik takma şekli. 2 iplik iğneye geliyor. Tansiyonlardan geçiyor. Alttan bu şekilde horozlardan geçiyor. Sağ ve sol iğneler olarak ikiye ayrılarak dağılıyor. Daha sonra alt ipliklerin takımı var. 2 iplik buradan geliyor bu şekilde. Buradan geçiyor. Alta giriyor. Yan yanadır zaten delik sistemleri. Yandaki deliklerden biri önden biri arkadan denk gelecek şekilde iplik takımı gerçekleşiyor. Lüpere, üst lüpere, oradan da önüne ve iplik takım işlemi gerçekleşiyor. Alt lüperinkisi de önden geliyor. Lüperin orta kısmından buradan içeriye gidiyor ve daha sonra buradan arka kısımdan lüperin içine takılıyor. Tekrar ön taraftan delikten takılıyor ve bitiyor. İplik takımı bu şekilde. Zoje Overlok makinamız Ankara'dan bir müşterimiz istedi tablasını kısaltmamı. Gördüğünüz gibi küçük tabla, iki tane yan yana pedal. Makinamızın ortalama büyüklüğü bu şekilde. 50 santime 50 santim olarak kullanabiliyorsunuz. Hız ayarı, iğne pozisyonu, yavaş hızlı çalışma, ışığını açıp kapatma, sessiz, ev ortamında dahi rahatlıkla çalıştırabileceğiniz bir ürün. 4 iplik olarak sesi tamamen bu kadar. 4 iplikte dikişin ön tarafı ve arka tarafı. Böyle renkli kullanmamızdaki maksat dikişin netliğini ayarlayabilmek. Eğer farklı bobinler kullanarak rengini ayarlayabilirsiniz. Ama ve lakin kullanımlarda dikkat edecek olduğunuzda buradaki dıştaki iğnedir. Eğer ki dıştaki iğnenin altı bozuksa burası karpuz çekirdeği dediğimiz bir sistem olur. Birleştirme dikişi biraz daha içe kalır ve ters çevrildiğinde dikişler ortaya çıkar. Ortadaki dikişin olduğu yer, yani iç iğne dikişi. İç iğne dikişinde de ufak ufak bizim sakal dediğimiz işlemi yapar. O gevşek olduğunda da sakallaşma olur. Bunu da bu şekilde dikkat edebilirsiniz. Üst ve alt iplikler tamamen alt lüperin ve üst lüperin iplikleri. Eğer bir dengesizlik varsa dengeyi sağlayacak şekilde ayarlamanız yeterli. Bize gelen en çok sorulardan bir tanesi 4 iplikte veya 3 iplikte nasıl büzgü alabilirim?
Yan kapağınızı açtığınız zaman burada kumaşı kaldırdığınızda alt bölümde ön dişli kolu görürsünüz. Bu ön dişliyi hareket ettiren bir işlemdir. Bunu kapı aşağı indirip vidasını sıktığınız zaman makina tamamen büzgüye geçer. Pedalına bastığınızda makineniz büzme işlemini yapmaya başlar. Şu şekilde kumaşı açtığımızda belli bir büzgüyü atmış olur. Eğer ki bu büzgünün daha çoğalmasını istiyorsanız iğneye gelen ipliği sıkmanız yeterlidir. Şimdi sanayi makinamızı 4 iplikten eşarp overlock'una çevireceğiz. Plakamız, yaptırdığımız plakamız burada hazır. Diğerini söküp bunu takacağız ve dıştaki iğneyi yerinden çıkartacağız. Şimdi dıştaki iğneyi çıkarttık. Vidasını sıktık ki düşmesin diye. Plakamızı değiştirdik. İki vidadan yapmamız yeterli. Plakamızı değiştirdik. Boşta örüyoruz. Gördüğünüz gibi ipince bir overlok yapacak. Overlock'umuzu 4 iplikten 3 ipe düşürdük. 3 ip olduğunda şöyle bir genişleme var. Bakın görüyorsunuz. Daha geniş bir overlok yapar. Üst ipliğin, yani sondaki ipliği sıkıyoruz. Bazen iğnenin ipliğini de sıkmamız gerekebiliyor. İğneye gelen ipi de biraz dokunabilirsiniz. Ve sondaki ipi de biraz istediğimiz gibi sıkıyoruz. Ve istediğiniz eşarbın overlock'u bu kadar küçülecektir. Dilediğiniz gibi pedala basarak istediğim dikişi elde ederim. Ekran menüsü basit. Lambayı kapatma, iğne aşağıda dursun, program tuşları, programda ilerleyebilmek için alt ve yukarı tuşlar olarak devam ediyor. Program tuşuna bastığımızda P3, P4, P5, P6, 42 adet barem vardır. Bu baremlerin tamamını da kullanabiliyorsunuz. Bunlar ayrı ayrı işlemlerdir.